Regaib kelimesine bakıldığı zaman, yani bu Regaib gecesine adını veren Regaib kelimesi elde edilmesi arzu böyle edilen değerler, böyle bahası ağır olan şeyler, yani çok kıymetli, çok kıymetli değerler. Yani bir anlamda bütün insanlığın arzu edeceği hususlar, güzel hususlar, bol ata anlamında, yani bol bol hediyeler anlamında. Şimdi hepimizin arzu ettiği bu. Dolayısıyla kişi ahirette bunu daha net anlayacak. Dolayısıyla bugün kişi affedilmeye, bağışlanmaya, tevbeye, istiğfara, Allah'ın kendisi arındırmasına rağbet etmeli ki ahirette en güzel rağbet bu olacak. Kişi dünyadayken Allah'a, Allah'ın yoluna, efendim Allah'ın emirlerine rağbet etmeli ki ahirette en güzel rağbetin bu olduğunu görecek. Kişi Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim surelerine, Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimelerine, Kur'an-ı Kerim içerisinde anlatılan o peygamber kıssalarına, Kur'an-ı Kerim'de helak edilen kavimlerin niçin helak edildikleriyle alakalı sebeplere, Kur'an-ı Kerim'de cennet cehennem sahneleri, Allah'ın varlığına, birliğine deliller velhasıl bütün bu Kur'an-ı Azimüşşan'a yönelmenin, rağbet etmenin kişi faydasını ahirette anlayacak ki gerçekten en güzel rağbet Kur'an'a rağbetmiş, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rağbetmiş, Allah Celle Celaluhu'nun dinine rağbetmiş. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, rağbetimizi iş işten geçmeden dünyadayken anlayan, dünyadayken Rabbimizin razı olduğu işlere rağbet eden kullarından eylesin.